Merhabalar, Akkaya Yazılım Stock Ultimate programımız ile Hugin Tiger T üç yüz yeni nesil yazar kasa pos Ö K C cihazının entegrasyonu tamamlanmıştır. Şimdi programımızdan birkaç ürün satışı gerçekleştirip yazar kasa ile entegrasyonu da görelim. Ürünlerimizi okutalım. İşlemimizi nakit kapatalım. Ürünlerimiz, programdaki ürünler, tutarları doğru ve işlem bittikten sonra yazar kasadan programımıza otomatik olarak işlemle ilgili bilgi mesajı gelecektir. Şu an işlemimiz başarıyla tamamlanmıştır.